Herkese Arjantin'den selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben şu an çok iyiyim ve size efsane ötesi bir video hazırlıyorum arkadaşlar. Şu an dünyanın belki de en değişik evindeyim. Size şimdi bir ev turu yaptıracağım. Size efsane komik bir ev göstereceğim. Evdeki hiçbir şey normal olmaz mı arkadaşlar? Çok değişik bir evdeyim. Bu evi de nasıl buldum? İlk onu söyleyeyim, sonra size bir evi de gezdireceğim. Sonra evde yaşayanları göstereceğim. Çok değişik bir ortam var bu evde. Şimdi ben şu an Arjantin'de Cordoba isimli bir şehirdeyim. Couchsurfing uygulamasından bir ev buldum. Ve bu eve geldim. 4 gündür bu evde kalıyorum. Birkaç gün daha kalacağım ve ben bu evde çok keyif alıyorum. Çünkü çok komik bir ev. Evdeki her şey çok komik. Sürekli gülüyorum. O yüzden burada kalmaya devam ediyorum. Şimdi Couchsurfing'den buldum bu evi. Bu evde 2 kişi yaşıyor normalde ama 4 kişiyiz bu evde. Yani 2 kişi yaşıyor. Zaten göstereceğim. Bir kız ve bir erkek var Arjantinli. Normal arkadaşlar. İşte beraber eve çıkmışlar burada. Beraber yaşıyorlar. Şimdi o kız şu an evde, onu göstereceğim de o çocuk evde değil, işe gitti. Onu da belki sonra denk gelirse akşam gösteririm o çocuğu da size. Onlar da çok değişik kişilikler, çok enteresan insanlar böyle. Neyse ben size <laughs> şimdi bir evdeki komik olayları göstereceğim. Evde neler var neler yok. Hadi bir ev turu yapalım. Siz de gülün, sonra fikirlerinizi videonun yorumlarında belirtin. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bakalım ne diyeceksiniz. Şimdi bu arada ben şu an yattığım odadayım. Hani yattığım oda normal. Odayı göstereceğim. Ondan sonra evin tuvaletini, terasını, salonunu, mutfağını, buzdolabını, her şeyini göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi burası benim yattığım oda. Burada her şey normal. Bu arada ev çok pis ve çok dağınık. Burası benim yattığım oda. Orada böyle bir şey yapmışlar. Ne bilmiyorum. Burası benim yattığım yatak ve abi şu yatağa bakın, çarşaf kapkara olmuş artık yani. Bu da yastığım. Şu duvarlara falan bakın, böyle bir odada yaşıyorum 4 gündür. Yani mecbur buradayız. Yani burada her şey normal. Burada normal böyle eşyalar falan yapmışlar. Çiçekler, bitkiler falan var. Burası da işte bahçe kısmı. Orayı da göstereceğim birazdan. Her şeyi anlatacağım. Bu arada bir tane daha çocuk uyandı. O gördüğünüz çocuktan bahsetmeyi unuttum. Hani evde 2 kişi yaşıyor ama 4 kişi izledim ya. İşte bir çocuk bir kız evin sahibi, bir ben, bir de bir tane de Rus bir çocuk var. İşte az önce gördüğünüz Rus o. O da dün gece geldi bu eve. O da Couchsurfing'den geldi. O da bir değişik bir karakter. Neyse ben size şimdi bir tuvaleti göstereyim, sonra diğer yerlere gideceğiz. Şimdi burası benim yattığım odaydı. Şimdi burası hemen sağ kapı, burası tuvalet kısmı. Bakın abi şimdi tuvaletteki enteresan olaylar. Mesela en başta tuvalete girdik. Bu tuvaletin kapısı değil mi? Bakın tuvaletin kapı kolu bu. Elektrik kablosuyla kapı kolu yapmışlar bu şekilde böyle. Çok komik değil mi? Kapı kolu yapmışlar bu şekilde. Onun dışında işte burası klozet kısmı arkadaşlar. İşte <laughs> klozet bu şekilde. Onun dışında bakın normalde tuvalet kağıdı koyma yeri burası ama orayı kullanmıyorlar. Burayı kullanıyorlar. Bu kirli peçeteleri koyma kutusu. Üstüne böyle tahtayla bir masa yapıp tuvalet kağıdını buraya koymuşlar. Bu şekilde. Onun dışında abi bakın mesela bu raf yapmışlar buraya. Çok yaratıcı değil mi ama buraya bildiğiniz bu kasa yani tahtadan bir kasa. Bunu duvara böyle monte etmişler.
Ve bu şekilde böyle komik olmuş ama çok da yaratıcı. Bu şekilde yapmışlar yani raf kısmını da. Ondan sonra burada mesela burada da bir klozet gibi bir şey var da bu klozet değil. Burada hani ayak yıkama falan yeri galiba. Burayı <laughs> iptal etmişler. Tahtayla masa yapmışlar ve bu şekilde eşyaları koymuşlar. Böyle garip bir tuvalet yapmışlar. Onun dışında bakın klozetin sifon kısmı. İşte sifonu bununla çekiyorsunuz. Bu da elektrik kablosu. Bakın bu şekilde böyle monte etmişler. Elektrik kablosuyla <laughs> sifon çekiyoruz böyle. Garip olmuş. Onun dışında burası işte duş alma yeri. İşte fışkiye burada ve şu yüksekliğe bakın abi, şu duvara bakın. <laughs> Tuvalet böyle bir yer. Bu arada şurası teras kısmı. Terasa çıkıp oradan burayı izleyebilirsiniz de istiyorsanız. Böyle garip bayağı bir tuvaleti var, değişik. <laughs> Çok enteresan bir ev. Neyse şimdi diğer yerlere gidelim. Diğer komik şeyleri göstereceğim şimdi. Ve şimdi evin salon kısmına geliyoruz. Ve evin salonu bu şekilde arkadaşlar. Evin salonu bu. Şimdi size buradaki en komik garip olaylardan bahsedeceğim. Mesela bakın abi. Şimdi burada böyle bir duvar yapmışlar. Bu gördüğünüz eşyalar aslında evin duvarı, bir oda. Yani burası bir oda. Burada o bahsettiğim erkek olan, bu evde yaşayan erkek olan burada yaşıyor. Onun yatağı burası. Çalışma masası. Burada işte çalışıyor, elektronikçi kendisi. Elektronik, mekanik şeyler seviyor. Burası onun odası. Salonda böyle bir yerde. Ve burası da işte duvar olarak <laughs> kullanmışlar bunları. Çok garip olmuş. Burası da evin girişi bu arada. İşte eve buradan giriyorsunuz. Değişik yani, burayı duvar yapmışlar. <laughs> Çok komik değil mi abi? Şu arkası bir oda yani. Çocuk orada yaşıyor, orada yatıyor. Burada bisiklet falan var, böyle değişik. İşte şimdi burası salon kısmı. Salonda isterseniz böyle bir koltuğumuz var. Böyle bir koltukta oturabiliyorsunuz. İsterseniz böyle bir koltukta takılın. Onun dışında burada işte bir salonda bir masa var. <laughs> Ve parktan çalmışlar herhalde bu bankı da, bilmiyorum. Çok komik abi, böyle bir yemek masası olarak da kullanıyoruz. Bir televizyon var, normal olan tek şey o. Veya şu koltukta oturmak istemezseniz böyle bir <laughs> sandalyede de oturabiliyorsunuz. Ve şurada da bir sandalye var, ona da oturabiliyorsunuz. Ve burada da bazı eşyalar var ve burası da boş. Burada da herhalde dans etme alanı. Burada da dans falan ediyorsunuz sanırım. Ve şimdi size bir sonraki en komik şeyi anlatacağım. Şimdi mutfağa giriyoruz. Abi burası komedi. Bakın ışığı şimdi yaktım. Burası mutfak. Şimdi mutfak kısmı <laughs> bu şekilde arkadaşlar. Mutfaktaki en komik şey bakın abi. Şimdi bu buzdolabı. Ama buzdolabı sorunlu, kapanmıyor. Mesela şu an kapalı. Mesela buzdolabını açtım. İçi de bu şekilde bu arada buzdolabının. Böyle bir buzdolabı. Neyse içi önemli değil. Mesela işiniz bitti, buzdolabını kapattınız değil mi? Bakın. Buzdolabını kapattığınız zaman kapanmadı. Kapanmıyor buzdolabı. Bakın böyle açık kalıyor. Özellikle şu aşağıları açık kalıyor. Ev sahibi bana dedi ki buzdolabını tekme atarak kapatıyoruz. Bakın. Şimdi burasını gördünüz. Burası açık. Yan tarafı alttan tekme atarak kapatıyoruz. Bir bu tarafına bir de bu tarafına bakın. Bir buraya vurdum.
Bir tane de buraya vurdum. Bakın böyle alttan tekmeyi vuruyorsunuz ve buzdolabı kapanıyor. Çok enteresan değil mi abi? Buzdolabını evde tekme atarak kapatıyoruz. Tuvalette elektrik kablosuyla <laughs> sifon çekiyoruz falan filan. Daha evde daha komik çok şey var. Daha onları göstereceğim bir ton. Neyse burası işte mutfak kısmı, şurası da bahçe kısmı. Oraları göstereyim. Sonra evin sahibiyle falan da tanıştıracağım sizi. Şimdi işte burası mutfak kısmı. Şurası bu arada garaj. Burası açılıyor mu? Evet, burası evin garajı. Gerçi boş burası şu an. Evin garajı orası. Arabayı oraya park ediyor ev sahibi çocuk. İşte burası böyle mutfak. Yemeği burada pişiriyorsunuz. Burası raf kısmı. <laughs> Eşyalar burada. Burası işte bulaşık yıkama yeri. Şu bozuk sol taraf. Bozuk olduğu için böyle bir süzgeçle iptal sembolü vermişler. <laughs> Komedi yani abi, mutfağın bir de pisliğine bakın ya. Çok enteresan. Bayağı bir <laughs> komedi yani. Burada da bazı eşyalar falan var. Şimdi de evin bahçe kısmına girelim. Burası da evin bahçesi. Bakın böyle bir yer. Burada da bir ton çiçekler miçekler falan var burada işte. Bayağı ev sahibi o kız olan çiçek yetiştirmeyi çok seviyor. Burada işte bir ton çiçekleri var çeşit çeşit. Böyle garip. Burada da işte çamaşır makinesi var. Kıyafetleri bunda yıkıyorlar. Burada da herhalde kurutuyorlar mı ne yapıyorlar bilmiyorum. Böyle çok değişik bir yer. İşte burası benim oda. Benim odaya da isterseniz beni uyurken izlemek isterseniz buraya gelip burada beni izleyebilirsiniz gece. Komedi yani. Neyse şimdi devam edelim. Diğer taraflara gidelim. Evin terasına da çıkacağız. Terasını göstereceğim. Orada da komik şeyler var. Abi şu salona bakın ya. Burada dans ediyorsunuz herhalde yani. Garip ya, şu oda kısmı çok değişik abi. Şu oda kısmı. Yani şu eşyaları duvar yapmışlar abi. O eşyalar duvar. Ve burası bir yatak odası. Çok garip ya. Ev hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ev nasıl? Güzel değil mi? Çok güzel. Vallahi malikane gibi muhteşem bir eve denk geldim. 4 gündür burada yaşıyorum. Neyse şimdi bakın şurası işte salon malon falandı ya. Buradan da yukarı çıkabiliyorsunuz. Burada da bizim Rus çocuk orada. Onu da bir göstereyim size. Sonra evin terasını göstereyim. Orada da komik bir olay var. Şimdi evin terasına çıkıyoruz. İşte bu da dün geldi. Hola amigo. How are you? <laughs> You shock. I'm going up.
Да.
Şuradan yukarı çıkalım.
Ты просто чел.
Videoyu görünce şok oldu. Şimdi arkadaşlar
Да, это прикольно, знаешь,
burası evin teras kısmı arkadaşlar. Evin en düzgün <laughs> yeri burası olabilir. Evin terası. Şimdi buradaki garip olaydan size bahsediyorum. Bakın. Burada şimdi <laughs> böyle bir cihaz var. Bakın burada böyle bir 3 ayak bir tripod yapmışlar ve ucunda <laughs> böyle bir buzluk var. Ve burada bir cihaz var. Bunun ne olduğunu söyleyeyim. Bu internet. Evin internetini, modemini iyi çeksin <laughs> diye terasa koymuşlar. Böyle 3 ayak. Yukarı asmışlar ve başına güneş geçmesin diye böyle bir şapka da yapmışlar modeme. Çok yaratıcı olmuş değil mi? Bayağı bir güzel.
Burada da işte çamaşırları kurutuyorlar. Buraya kıyafet koymuşlar. <laughs> Teras bu şekilde. Etrafımızda bu arada fabrikalar var. Odun fabrikası var hemen yanımızda. Sürekli odun kuruyorlar burada. Onların sesleriyle takılıyoruz. İşte buralar hep gördüğünüz yerler fabrika. Şehir merkezine yarım saat uzaklıkta otobüsle. İşte burası bir <laughs> odun kereste fabrikası. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Bakın burada da birisi işte çalışıyor. Odun modun taşıyorlar. Böyle garip bir yer. Abi şu çok komik değil mi ya? Evin modemini evin terasına koyup kafasına böyle şapka geçirmişler. Çok iyi ya. Bakın modem burada işte, evin modemi. Onun dışında mesela burada ne var başka? Evin terası bu şekilde. Burada bir evin havuzu var. Ama şu an kullanıma kapalı. Böyle bir havuz yapmışlar. <laughs> Güzel yani, bayağı değişik bir havuz. Herhalde onu şurada Wi-Fi'nin yanına şu boş alana koyup burada havuz partisi veriyorlar galiba. Bayağı enteresan, garip. Neyse şimdi aşağı inelim, size evin sahibi kızla bir tanıştırayım. Odasına baskın yapalım. Ve şimdi terastan aşağıya indim. Evin sahibi kız da çok çok eğlenceli, mutlu bir kız böyle. Bayağı ben çok sevdim ben o kızı da. Çok mutlu, sürekli gülümsüyor, sürekli böyle keyifli, eğlenceli böyle. İngilizcesi de güzel. Bu Rus çocuğun İngilizcesi çok iyi. Bu kızın da orta seviye iyi yani. Bir İngilizcesi var. İngilizce konuşabiliyoruz rahat rahat. Şimdi odasına baskın yapacağız. Ne yapıyor odasında bilmiyorum. Herhalde televizyon falan izliyordu en son. Bir odasına bir baskın yapalım. Bakalım ne yapıyormuş, bir yakalayalım odasında. Onunla da bir tanıştırayım size. Hem onun odasını da göstereyim. Çok değişik bir karakter. Bir de asıl o diğer çocuğu da size göstermek isterdim. Çok enteresan bir karakterdi de işte maalesef. Neyse şimdi hadi kızın odasına girelim. Ve şimdi baskına gidiyoruz. İşte burası salon kısmıydı. Şu en ilerisi benim odam. Şu ikinci kapı tuvalet ve birinci kapı da kızın odası. Ve baskına gidiyoruz. Bakalım nasıl karşılayacak. Tabii şimdi ayakkabıları çıkartmak lazım. Evin içine ayakkabıyla takılıyoruz ama kız odasını ayakkabıyla almıyor. <laughs> Ayakkabıları çıkarttık. Ama burada elektrik kablosu yok. Güzel yani, kapı kolu var burada. Ve baskına girdik. Ve baskın. İşte onun <laughs> odası burası. Mimi!
Mm.
¿Cómo estás? Boom, surprise, kamera, you say hello to Türkiye. <laughs> Turco.
Hola.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi çok eğlenceli. Kız bayağı bir. I told you about you.
Hola.
She's so funny every time.
Когда ты уезжаешь ресторан,
She's very good person. <laughs> İşte evin sahibi bu.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ve size dediğim gibi arkadaşlar, yani işte bu Mimi.
Hey. Hi.
Abi dünyadaki en mutlu, en pozitif kız. I'm talking about you. She's very happy every time. She's so funny. She's smiling every time. İşte bu şekilde <laughs> evin sahibi, çok keyifli zaman geçiriyoruz. Onun odası da bu şekilde böyle. Burada takılıyor ve oda baskını yaptık. I'm going. Mucho gusto.
You what?
Do you want to say something to Turkish peoples?
<laughs> No, no, no.
Nothing. <laughs> Neyse hadi çıkalım, rahatsız etmeyelim daha fazla.
İşte ev sahibini de gösterdim size, kızı gördünüz yani, hemen hemen gülümsüyor, hemen pozitif böyle. Ya çok enteresan bir ev ya. Ya gördüğünüz gibi evde hiçbir şey normal değil. Buzdolabını tekme atarak kapatıyoruz. Pislik bir harabede kalıyorum resmen. Yani evde hiçbir şey normal değil. İşte yattığım odaya bakın. Bu benim yatağım. Burada yatıyorum 4 gündür. Değişik yani, bayağı değişik bir ev. Size bilmiyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor. Ne gösterebilirim falan. Neyse video biraz daha açık dursun. Sonra belki evde ekstrem bir olay olur falan gösteririm. Abi evin ya salon kısmı ve çocuğun <laughs> yatak odası şurası. Yatak odası çok enteresan. Neyse şimdi oturuyoruz, takılıyoruz evde, herkes kendi halinde. Ben size başka birkaç bir şey daha gösteririm. İşte böyle bir ev turu vlogu, böyle eğlenceli bir video olsun dedim. Hep beraber gülelim, kaldığım evi göstereyim dedim. Ne şartlarda dünya turu yapıyoruz görün işte arkadaşlar. Biz bu şartlarda yaşıyoruz. Bu şartlardayız. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse ben biraz oturayım, zaman geçirelim. Sonra bir şeyler oldukça gösteririm size.
Ve arkadaşlar
Şimdi akşam oldu. Size o bahsettiğim o çocuk da eve geldi, o arkadaş da. Size bir onu da göstereyim. Onu da bir görün. Akşam saati işten geldi. Onu da bir tanıtayım size. Görün abi. O da çok iyi bir insan ama çok sevdim onu gerçekten. Baya eğlenceli o da. Ve burası işte bildiğiniz Marco'nun işte odası burası. Oda kısmı. İşte burada duvarlar falan işte. Bu yatak odası onun. Markovic! ¿Cómo estás?
Bien, atareado.
I'm taking you. I'm taking you video.
Arreglando la compu.
What are you doing?
Mi compu se quemó y la estoy reparando.
Trabajo?
Trabajo y placer a la vez.
Trabajo. Elektronik, mekanik, makine. Trabajo iş demek. Çalışıyormuş şu an. How many computer? One computer, dos. Oo, burada bayağı bir arkadaş elektronik şeylerini seviyor. Kendisi zaten böyle elektronikçi, makine mühendisi gibi bir şey böyle. Bayağı bir bütün gün burada günlerdir hep elektronik şeylerle uğraşıyor. Güzel, kolay gelsin. Good luck bro, do you need help? <laughs> Bayağı meşgul arkadaş.
Necesito ayuda para encontrar las cosas, pero bueno.
Bayağı değişik bir ortam gördüğünüz gibi bu ev işte böyle.
Las cosas tienen patas.
Size bu arkadaşı da göstermek istedim. Böyle işte hala biz bütün gün hiçbir şey yapmadık. Bütün gün evde takıldık, oturduk böyle film falan izledik, oturduk, sohbet, muhabbet. Öyle kendi halimize takılıyoruz. Güzel yani burada ortam <laughs> gördüğünüz gibi değişik bir ortam var. Böyle olabildiğince size bu Arjantin'deki işte Couchsurfing evimi göstermek istedim. Nasıl bir yer, nerede kalıyorum, nasıl bir yerde kalıyorum falan. Umarım beğenmişsinizdir evi. Yorumlarda lütfen belirtin fikirlerinizi, çok merak ediyorum. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere.